<laughs> Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Yüzüme bak.
Oğlum, oğlum sen ne biçim filsin ya?
<laughs>
Oğlum deli deli bağırıyor mu filler? Aa, dondurmacı çekil.
Yüzüncü de var. Huu, yüz.
Burada ne arıyorsun?
Kat. Böyle karıştı da karıştı da kafamı alıyorlar.
Aa, çöp, çöpü iyi karıştı.
Dıptıs dıptıs.
Aa, bulamadın, karıştı.
Dıptıs dıptıs.
Benim kafam karıştı.
Baba.
Evine yatmaya gidiyor. Çok yorulmuş. Ben dondurmacı çok yoruldum. Ayaklarım ağrıdı.
Baba.
Hadi gel pisi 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 gel pisi pisi.
Dobili.
Bak buraya koyuyor Sirac.
He, dobili yapıyoruz.
Bak Sirac. Kedi geliyor. Gel.
Sonra dobili yapıyor. Yemi
Ay ne kadar tatlı yiyor değil mi? Pisi pisi. Gel lan buraya.
<laughs> bizim yalıyor.
Hayır lan biz niye yemeğini yiyor.
Jay, help me.
Evet arkadaşlar, şimdi biz fil arkadaşla beraber Ice Cream Ice Scream ikiyi oynayacağız. O kim lan? Siraç'mış ya bu. Ben fil sandıydım ya bu.
<laughs>
Aa, fil kardeş. Bu ne la Sirac?
Evet.
Ödev mi bu?
He. Ama yoldadı.
Ha, neresi yırtıldı sağlam?
Bak.
Ha, orası bir şey olmaz.
Ta, e, sen bunu <laughs> sen iki burun oldun, iki gözün.
Merhaba. Koca burunlu oldum. Evet, iki tane buradan. Tırık, tırık.
<laughs>
Hadi bakalım. Senin korktuğun oyunu oynayacağız Sirac. Ice Scream. Zor bölümde değil mi? Ha? Tamam, otur, otur. Otur başla. Otur başla.
Fusa fusa.
Ana.
Yok.
Arkadaşımızı kaçır, kaçırdı değil mi Sirac?
Sizi piçi. Aşağı aşağı atmayacağım. Şaka yaptım.
Hadi in.
Uzaktan alacağım. Ticket.
Sapana gerek yok ki Sirac.
Aşağıdan vurdu.
Hadi in.
Hadi oğlum, nasıl bir oyun bu?
Oğlum az ile ha.
Hı? Bilmeyeyim. Kulübeye
Haritanı al, haritanı al.
kulübeye girdim, çıktım.
Haritanı al.
Yaptı, yuttu, cattı, cuttu.
Haritanı al. Az yanaş babacığım. Uzaktasın herhalde. Tamam. Hadi direkt bin arabaya.
Kapan.
Sapan kalsın Sirac. Sapan kalsın. Sinemaya gidiyoruz değil mi? Film izleyeceğiz.
Arabaları az attık.
Tamam, bir şey olmaz.
Şişkoyu. Kafayı zattı.
Evet.
Zattı yaptım, cattı, yaptım.
Aç bakalım arabayı. Şimdi ne yapacağız? Ne arayacağız burada Sirac?
Bunu arayacağız.
Alyan. Az yaklaş, uzaktan alamıyorsun. Az yaklaş.
Arabanın üstüne mi çıkayım?
Hayır hayır, sadece yanaş birazcık.
Ha, bu arabanın içine girdi.
Tamam. Tamam. Arabamıza at onu. At onu.
Düde tuta.
Tamam. Şimdi parfümü bul.
Kapıya yap.
Sirac uzaklara gitme, buradadır.
Şu arabayı da. Hadi şu arabanın üstünden gidelim.
Hmm, senin dondurmacı burada Sirac.
Hani, hani nerede?
Ha, geçti.
Burada mı?
Hadi ara, artık o şeyleri aç.
Bu, bunun içinde olduğunu eminim.
Yok.
Yok. Şurayı işedim.
Ha, tamam.
Aha.
Hadi hadi arabaya arabaya koş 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 koş.
Gidelim.
Koş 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 koş. O oyun çok Sirac Sirac. Oyun çünkü çok uzun. O çok uzun video oluyor. En azından çabuk bitirelim. Arabaya bin, arabaya bin.
Bu arabaya bak.
Hayır oğlum, ambulans gibi. Dondurma arabası bu.
Jay, help me out of here, please!
Ha, şimdi şeye ne o?
Sirke.
Evet.
Gel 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 gel.
Geç. Juice.
Gel gel.
Burada ne yapıyoruz ilk Sirac?
Baba.
Sirac ilk ne yapıyoruz?
E çok.
Tamam hadi oyna oyna. Heh.
Baba.
Heh.
Buradan sonra sen oynar mısın?
Hadi tamam, sen ne yap bu sen nereye kadar oynamak istiyorsan onu söyle.
Eee, buraya da geçeceğim.
Tamam hadi bakalım, buraya da geç.
Hi, bu da yok. O zaman yüzüncü de var.
Ne arıyorsun burada?
Hu, yüz.
Burada ne arıyorsun?
Kat. Böyle karıştı da karıştı da kafamı alıyorlar.
Aa, çöp, çöpü iyi karıştı.
Dıptıs dıptıs.
Aa, bulamadın, karıştı.
Dıptıs dıptıs.
Benim kafam karıştı. Daha çöpü geçtin, çöpü geçtin.
Hangi çöpü? Bu mu?
Ha, bunu evet.
Üçüncü, yüzüncü. Hapu hupu hapu.
Ama bak öyle yapınca çıkıyor.
Hapu hupu ya.
Gel Sirac, nereye gidiyorsun?
Geleceğim.
Hı. Burada da çıkmadı. Ben oynaya koyayım o zaman. <laughs> Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Yüzüme bak.
Oğlum, oğlum sen ne biçim filsin ya?
<laughs>
Oğlum deli deli bağırıyor mu filler?
<laughs>
Lan dondurmacı çekil.
O zaman kafanı yaparız.
O ne ya?
<laughs> O zaman kafanı işe.
Eee hiçbirinde çıkmadı bu sirac ya. Nerede bu çöp?
Çöp mü? Çöpte kafası, kafanda.
Bu. Tamam.
Bu da çöp. Bütün çöplere baktık. Bence bundan da çöp olacak.
Bundan çıkması lazım ama. Heh, çıktı bak.
Baba.
Evine yatmaya gidiyor. Çok yorulmuş. Ben dondurmacı çok yoruldum. Ayaklarım ağrıdı.
Baba.
Heh.
Ben başka bir oyunda ne yaptım söyleyeyim mi?
Hmm.
Eller böyle böyle hareket ediyordu.
Aa, evet.
What's up, Jay?
Gökten de böyle
I have a rare piece that I found out there.
Otur otur tamam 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 sakin ol sakin ol.
Surely you know what to do with it.
Çok hızlı.
If you bring me something pretty, I'll give it to you.
Tamam otur sakin ol.
Ben ters ben baba dekor mu kıracağım?
Hayır. Allah kaldım bak.
Baba bence dekor kıramayacağım.
Oğlum. Hop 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 hop.
Dekor kırıyor.
Anam. Hop. Ay.
Dekor kırdı yine de.
Ay. Bir kere daha oynuyormuş. Oynayalım mı?
Hayır. Bence bu sefer geç. Haydi Murat ezik.
Aa, ezik ne lan?
Murat ezik. Murat ezik. Murat ezik.
<laughs> O çok çabuk öldü ya.
Bence dekor kırmışsındır baba.
Olduğu kadar.
Dekor kırmışsın.
Yok oğlum rekor çok zor kırılır ya. Nereye kıracağız?
What will the ice
Ha sen Sirac sen
Kır.
cream maker want from me?
niye oynamıyorsun bunu? Ha?
Zapuz bu yara.
Parfümü verelim. Bu sevgilisine verecekmiş.
Hayır bize verecek.
Super cool.
Hayır lan bize niye versin? Biz ona veriyoruz zaten.
Uh, sure.
Hayır biz verecek.
I could do something with this.
Ha?
Bahar babacığım fil.
Dur dur çek babacım onu.
Vuuu, ben ters aslı. Ben yukarı bakan filim.
Bir dakika.
Ben oyunda filim.
Siraç'cığım onu çek artık tamam. Baba yeter artık bu.
Benim yanımda dursaydı.
Hayır.
Niye?
Hadi sen hiçbir şey yap. Dur şu evi çıkan da gel sen yap.
Baba, kal oynayalım mı?
Ha. Ne oynayalım mı?
Kal oynayalım mı?
Kar mı?
He.
Oğlum dondurmacı var ya. Nasıl kar oynayacağız?
Ama hayalet bölümü ya.
Olsun.
Nerede bu don şey ya?
Domili mi?
Kedinin. Yok.
Domili bence. Domili.
Ne domilisi sirac?
<laughs> Domili, Domili.
Kedinin maması. Ne domilisi?
Domili'nin Domili'nin maması.
Domili ne ya?
<laughs> Domili'nin maması.
Bak burayı ben yapacağım, ondan sonrasını sen yapacaksın Sirac Bey.
Tamam Domili.
Evden çıkalım şimdi, evdedir, sen aklın çıkar. Yapma.
Ne, niye?
İşte. Uyuyor mu bilmem Sirac ha.
Uyuyor mu? Japon, Japon yapıyor.
Evet.
E burada başka bir adam var.
Banyo mu yapıyor bilmem ha. Ha yok. Hani başka adam.
Orası çok korkuyorum.
Dur şurada şey var Siraç'cığım.
Nerede? Şurada mı? Şurada. Hani, hani, hani.
Ha, gerçek oyunda gördüm ben seni. Aklın çıkıyordu.
Hani nerede?
Sirac burayı ben yapacağım. Bundan sonrasını sen yapacaksın. Hop.
Burayı ben yapayım.
Ha, sen burayı hayatta gördük seni geçen.
Belki de yaparım.
Al bundan sonrasını sen yap. Bir dakika. Bir kalk bir.
Hapu hupu hapu hapu iti.
Kalk bir. Yerinde durmuyorsun hiç. Otur. Otur.
Tekerlekten ittireceğim. Oğlum neden ittiriyor?
Heh, iktir.
Şu
Düşme aşağıya.
beş oh
Tamam. Ayağa kalk. Ayağa kalk. Ayağa kalk.
Dobili oh
O ne? Elindeki ne? Ha tamam, onu at at.
şu
Önemli değil. Git.
dobili dobili yiyelim.
Ayağa kalk babacığım. Tamam.
Kafama
Hayır. Kafana mı düştü demir?
kafama vurdu.
Vay kafası yarılıyor benim oğlumun.
Dobili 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 dob.
Sirac bak buraya geleceğiz, tamam mı? Burada tüp var, tüpü alacağız.
Tamam dobili.
Dobili ne oğlum?
<laughs> Tamam dobili.
Oğlum yukarı çıkacaksın, aşağı inme.
Dobili. <laughs> Dobili.
Tamam. Dur bir kafam karıştı ha.
Dobili.
Kilidi aç, kilidi.
Dobi.
Kilidi. Oğlum yukarıda kilit.
Dobili. Dobili burada mı?
Evet.
Dobili, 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 dobili.
Tamam şimdi aç. Sirac kapıyı aç.
Kapının orada sıkıştım.
He, alyanı al şimdi ya, arabadan alyanı al.
Koşuyorum. Dobili, Pepo.
Sirac hadi.
Araba tosluyorum. Arabaya tosladım.
Evet kafan şimdi kırıldı. Alyanı al, alyanı al.
Aydan, bu da mısın?
Jay, help me out of here, please!
O değil, o değil. Şurada bir yerde olacak Sirac. Çocuğun yanında. Çocuğun yanında. Oğlum bu tarafta.
Çocuğum. Ha.
Yok. O zaman daha şurada köşede var herhalde.
Ama burada
Sirac şu köşede. Şu köşede.
What will the ice cream
Aşağı bak.
ben
Aşağı.
maker want
şuraya.
Aşağı.
from me?
Sirac. Şurada bak köşede. Şurada işte.
He.
Dobili. Baba Dobili.
Hadi git oraya tekrar.
Aylan Dobili.
Jay, help me out of here, please!
Git oraya tekrar.
Baba K oynayacağım ben.
Tamam, daha sonra oyna babacığım.
<laughs>
Çocuğu kurtar da. E, sirac. E, nereden gidiyorduk?
Dobili'den gidiyorduk. Dobili.
Koş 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 koş.
Dobili.
Koş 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 koş.
Baba Dobili.
İn aşağı.
Ya Dobili. Dobili.
Öteki tarafı da aç.
Dobili. Eğil Dobili.
Heh. Ne yapacaksın şimdi? Vidaları mı sökeceksin?
Hey Dobili yapacağım.
Tamam. Öteki tarafı da. Öteki tarafı da. Aa, ha.
Dobili.
Hadi arabaya.
Aylan.
Onu, o kalsın, o kalsın artık, işimiz o.
Dobili.
Kalk.
Bunda birader şişko birader.
Sirac yukarı. Yukarı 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 yukarı.
Ve oğlum bir geri gidiyorum la.
Yukarı. Sirac çık artık. Heh.
Hı.
Koş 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 koş.
Oğlum.
Koş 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 koş. Koş arabaya. Şimdi Sirac evine gideceğiz şeyin.
Oğlum bu.
Dondurmacının evine gideceğiz.
Evi? Ev şurada mı?
Hı hı.
Evi burada mı?
Hayır hayır hayır.
Evi burada mı?
O, o gerçek garaj evi var ya, oraya. Garaj evine.
Yıkıldı.
Jay, help me out of here, please!
Garaj evine git.
Bu da da sen oynasın.
Ver onu.
Ben çok yoruldum.
Ne, ne taş mı taşı?
What will the ice cream maker want from me?
Güzel. Hayır hayır hayır. Böyle çirkin hareketler yapma.
Dobili mi yapayım?
W de deme.
<laughs> Dobili mi yapayım?
Deme deme.
Tamam. O. Yıkılı yıkılı veriyor. Aferin bana. Dobili yapıyor.
Evet. Şeyi kesiyoruz.
Dobili mi kesiyoruz?
Kapıyı açıyoruz. Mumları alıyoruz. Nerede bu adam be?
Dobili yapıyoruz.
Aa, buradaymış lan.
Sonra dobili.
What will the ice
Koş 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 koş.
Baba kasın çok kaslı.
cream maker want from me?
Şşt, şşt, şşt. Nereye gidecektik? Nereye gidecektik? Şuraya.
Mezar.
Aynen, mezarlık. Dur babacığım ya.
Mezarlığı ben yapamam değil mi?
Mezarlık biraz karışık.
O yüzden sen.
Dur.
Dobili.
Şunu bir atalım. İşte. Aa, oğlum. Otur, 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 otur.
Jay, help me out of here, please!
Yani kedi yeme. Hadi gel pisi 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 gel pisi pisi.
Dobili.
Bak buraya koyuyor Sirac.
He, dobili yapıyoruz.
Ya, bak Sirac. Kedi geliyor. Gel.
Sonra dobili yapıyor. Yemi
Ay ne kadar tatlı yiyor değil mi? Pisi pisi. Gel lan buraya.
<laughs> bizi mi yalıyor?
Hayır lan, biz niye yemeğini ye.
Jay, help me.
Heh.
What will the ice cream maker want from me?
Oğlum yanlış yere geldik ya.
Nereye?
Şey, sinemaya gideceğim.
Sinema mı?
Evet.
Sinemada ne yapacağız? Göl mü yapacağız?
Sinemada ne yapılır? Film izleyeceğiz, oturacağız.
Jay, help me.
<laughs>
Patlamış mısırlarımızı alacağız.
Arabada yemeyeceğiz.
Arabada yiyeceğiz. Burada araba sineması. Heh. Şu bak. Kedi saati. Hop. Yallah.
Sonra kedi onu bir şey bir şey yapacak.
Lan ne haber dayı?
Kesecek.
Dondurmacı dayı.
Baba şu an o evine gidiyor
Ha,
What will
saatine bakmaya.
oğlum nereye?
the ice cream maker want from me?
Saatin yerine canlı kedi koyduk biz. Artık mezarlık. Sirac.
Sonra cubu.
Bitti artık son.
Sonra
Ay, ben çok kötü hissediyorum kendimi. Çok şişmanım. Hemen spora gitmem lazım. Top oynamam lazım diyor Sirac. Doğru mu diyor?
hayır.
Sirac yapma.
Böyle ele alkışlayacak. Sonra büyüyecek, adam olacak.
Ha.
<laughs> Sonra bir şey yap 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 yap.
Bak. Şşt, şşt, şşt. Ne yapacaktık? Mum.
Bir şey yap yap.
Mum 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 mum. Nerede la bu? Bunun palyaço şeyi vardı mezarlığı. Ha. Bak şimdi bak. Koy. Mum yakacak şimdi. Gidi lan.
Çok çok
Şurada biz köşede bekleyelim bak. Karın arkası.
biz bu yapacağız.
Oturacağız, bekleyeceğiz. Bım bım bım. Bım bım bım. Bıdı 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 bım bım bım.
Jay, help me out of here, please!
Pis, pis, cheese, mus, tik, pat, tot, pis, sus, pas, tis.
Heh, bak gidiyor Sirac. Gidiyor gidiyor gidiyor.
Biz görünmezsiniz zaten. Niye saklanıyorsun oraya?
Ne bileyim sesimi duyuyor, ne yapıyor? Bak kibrit çıkarıyor.
Sonra gitti yahu.
Mum. Mum yakıyor.
Aha, çok çok şanslıyız.
Hı.
Mumu yaktı adam.
Tamam evet. Kibritini alacak. Kibriti unutuyor. Minik. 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 Oğlum bizi ezecek lan.
Bak mumu yaktı.
Bak şimdi kibriti de aldık. Git lan.
Mumu.
Sirac şimdi yanıma otur bir ver. Çıt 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 çıt. Gel de patla da öl.
Aynen.
Ha.
Oo.
Lan burayı kim patlattı? Ulan evimi başıma yıktınız diyor.
Ulan ben adam diye yaptı.
Ha oğlum. Ha oğlum bu niye çıkmıyor ya?
Baba kasada anahtarı unuttun.
Oğlum anahtar alacağız ya.
Kapı hala kapalı.
Çıkırdı çıkırdı. Ne diyor söyleyeyim mi? Çıkırdı çıkırdı.
Çıkıt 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 diyor. Kilitli diyor.
Hayır, master master diyor.
Jay, help me out of here, please!
Peace, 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 peace.
Evet. Neyi aldık Sirac? Top.
Pizza aldık.
Çıt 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 çıt. Hadi.
Baba o anahtar mı o?
Oğlum bu niye çıkmıyor ha?
Bu cabuluk mu? Bunun adı cabuluk mu?
Evet, camlop.
<laughs> Baba biz cabuluk mu aldık?
Evet, camlop aldık.
Biz ne aldık?
Araba anahtarı. Arabasını alıp kaçacağız. Sirac.
Onlar cabuluk mu ya?
Aha, git lan.
Is anybody watching?
Baba o çocuk donmakta mı?
Jay, help me out of here, please!
Ba, evet. Kurtardık. Yes. Değil mi Sirac? Kurtardık mı? Cin cin. At, atla kız.
No, I can't! If I jump with the fan running, I will hurt myself!
Atla. Hayır, ben atlayamam. Ben korkuyorum.
Baba o biziz.
Hayır, biz buyuz ya. Sarılıyız.
İşte biz oyuz dedik.
Ha.
Biz niye atladık?
Charlie! Charlie! That's Liz, your sister!
Charlie diyor, bak diyor kardeşin diyor, götürüyor dondurmacı ula diyor, koştur ula diyor.
Yes, it's her. How did it in there? I, I don't understand how it could happen.
Koşturmuyor değil mi lan?
Wait! Liz!
Kız sana hediye aldıydım kız.
Hey!
Bak parfüm aldıydım.
Screw this.
Benimle arkadaş olur musun diyor. Sevgili olur musun diyor.
O bence kabul etmeyecek.
Gitti ya. Dondurmacı götürdü ya. Bunun üçü gelecek Sirac, tamam mı? Üç.
Yüzü de gelecek mi?
İkisini ya. Üçünde üçü de gelecek. Oğlum yüzü nereye ya? Üçü.
Üçü zaten gelmişti.
Hı, o gelmişse oynarız. Tamam mı? Tamam. Hadi bakalım. Bay bay arkadaşlara. Hadi. Güzelce.